Ne hale getirdiniz lan siz? Bu Adalet Bakanımız var ya bizim, çıkıyor. Türkiye'de hukuk var, adalet var. Türkiye'deki yargı sistemi dünyanın en iyi yargı sistemi falan diye arkadaş zartpurt konuşuyor ya. Şimdi bunun bir tane eniştesi var. Fatih Kurt. Abi Fatih Kurt ne olmuş? Bak bak bak. Diyanet İşleri Vakfı'nın mütevelli heyeti üyesi oldu. Aldın mı abicim binlerce dolarlık maaşı aldın. Diyanet Vakfı Yurtlar ve Sosyal Tesisler İktisadi İşletmesi Yönetim Kurulu'na başkan oldu. Diyanet'te Dini İşler, Dini Yayınlar Genel Müdürü oldu. Ali Erbaş'a danışman oldu. Bakar mısınız kaç yerden para alıyor? Gaziantep'te İslami İlimler Üniversitesi'nde akademisyen oldu. Makam aracı tahsis edildi. Gaziantep yerine Ankara'da yaşıyor. Ve AK Parti'den milletvekili aday adayı oldu. Bir yandan da bir şey söyleyeyim size. Çok iyi ya. Hakikaten çok iyi. Yani bu fotoğraf her gün bir pislik fotoğrafı. O atama yapıldı. Orada